Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine devam ediyoruz. Aşağıdaki isimlerden hangisi merfudur? Müderrisün, muallimin, bak cer alameti gelmiş işte azizim. Daliben, nasb alameti fetha gelmiş azizim. El muallime gelmiş fetha azizim. El muallimen. Durup durur burada C şıkkı müderrisün merfu. Merfuluk alameti damme durup durur. C diyoruz buna. İkinci soruyu çözelim. Bugünkü ödevimiz şu 5 soru. Aynı zamanda ikinci soruyu da yapalım. Men huve. Men kim demek? Men kim demek ama canlılar için kullanıldığında men kullanılır. Huve. Hu. Men huve ifadesinin cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Diyor ki huve. Zamirlerden hatırlayın huve huma hum. O. Eril. O kim diyor? O erkek. Erili kastediyor. Cevabı ne olur? O kim? Ente Ahmet. Sen Ahmet'sin olur mu? Olmaz. O kimin cevabı olmaz. O ile başlaması lazım. Hüme ile başlıyor. B şıkkı hiye ile başlıyor. A şıkkı huve ile başlıyor. E şıkkı huve Ali. E diyoruz. Durup duruyor. Muhabbet olsun azizler. Selam olsun ruhlarınıza. Sizlere selam edelim. Gayret dilerim. Nasibimize bakalım, muhabbetimize ne gele. Uçmak, uçmak dediğin, kulların yeltendiğin, uçmağın sermayesi bir gönül etmek gerek. Uçmak tabiri eski Türkçe'de cennet ile anlaşılıyor. Hazret, şuraya iyi bak, iyi odaklan. Aziz, efendi, Hazret cennet demeyi biliyor ama uçmağı tercih ediyor. Türkçenin inşallah Türkçenin azizliği, Türkçenin kabiliyeti, hani Arapça üstünlüğü gibi değil ama Türkçenin zenginliği hususunda da bir muhabbet etmeyi düşünüyoruz. Hazret Arapçaya hakim olmasına rağmen Türk ibarelerini kullanıyor. Allah-u Teala Hazretleri Türk dilinin esrarını kalplere izafe eylesin. Adem Aleyhisselam'ın Türklük ırk kavramı veya ayrımlık olarak bahsetmiyorum. Her dilin kendine has zenginliği var. Arap dili hususunda da yapacağız, Türk dili hususunda da yapacağız inşallah muhabbetleri. Biz eserimize de yer vermeyi düşünüyoruz. Geniş geniş İnşallah delilleriyle. Şu an daha oraya kadar gelemedim. Gayret ediyorum inşallah. Allah-u Teala Hazretleri izin verirse onu da bir şekilde tamam etmeyi düşünüyorum o eseri de. Erenlerin ahına dağ taş katlanmadı. Ereni ah ettirmek mesele. Azizler, bundan çekininiz. Bir eren bulduysanız ah ettirmeyiniz. Azizler, ettirmeyelim. Ben kendime de diyorum. Kalkanı demir ise okları atmak gerek. Oo. Bunların kalkanı demir ise okları at diyor. <laughs> Ama hiç yanaşma. Yani kalkanı demir, ok atmaya gerek yok.
Okları fırlatmayı kastetmiyor. Okları oka hiç atmana gerek yok. Yunus er nazarında taze güller açılmış, gerçek er bülbülün ise nazarda ötmek gerek. Çünkü kalkanı demir demek o başkası tarafından korunuyor demek. Onun yani korunuyor dediğimiz manevi muhafazaları var. Erenlerin yani bazıların hıncını Allah alır Celle Celaluhu. Bazıları sahipli olarak gördüğün zaman sahibi kimse o onun şey olur yani korur gibi. Ya sahibi dediğimiz herkesin kendi iradesi var da hani kendini kime nispet ettiyse diyelim. Kimin mahiyetindeyse mahiyetinde olan kimse mahiyetindekilere korunur herhalde. Himayesi altında olan kimse himayesi altındaki mahiyetini galiba o korur. Allahu Teala Hazretleri vekildir. Ve bi hurmetil Fatiha.